Herkese selamlar. Videoma, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Kardeşlerim dizisinde yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak arkadaşlar? Dizinin reytinglerindeki şiddetli düşüş tabii ki de arkadaşlar senaristimizi, yapımcımızı kara kara düşündürdü. Peki dizimizin reytingleri böyle şekilde devam ederse büyük bir ihtimalle de Kardeşlerim dizisi final yapacak arkadaşlar. Şimdi ise gündemde tekrardan Doruk'u geri getirmek, belki de Asiye'ydi arkadaşlar. Asiye biraz zor ama Doruk karakteri tekrardan geri gelme ihtimali konuşuluyor. Peki sizler de Doruk karakterinin, yani Onur Seyit Yaran'ın tekrardan arkadaşlar Kardeşlerim dizisinde görmek isteyenler videoyu beğenerek sayımızı gösterebiliriz. Biliyorsunuz Onur Seyit Yaran'ın yurt dışında, İspanya'da özellikle arkadaşlar yer almak gibi bir hayali var. Tabii ki de arkadaşlar bunu önümüzdeki senelerde mutlaka gerçekleştireceğini düşünüyorum. Ama dediğim gibi şimdilerde ise tekrardan Kardeşlerim dizisine dönmesi gündem olabilir diye düşünüyorum. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.